Bana değil, çünkü böyle düşünen ve söyleyen çok kimse oldu. Size değil, bana değil de sadece bunun tersini söyleyenlere itibar etsin.
Olabilir.
Peki başbakanın bu bilgilerin sağlamasını yapma imkanı yok mudur ki? Sadece birileri söyleyecek ve onların dolduruşuna gelecek. Yani başbakan kendisine karşı bir hareket çekilip çekilmediğini tartabilecek, ölçebilecek, doğrulayabilecek, yalanlayabilecek durumda değil mi?
Olabilir. Olabilir.
Bu imkanlardan mahrum mu?
Hayır, korkutulmuş, etrafı alınmış, çevrelenmiş ve bu şekilde beyni yıkanmış olabilir.
Bunu yapamaz mı? Yani
Ben <clears throat> öyle düşünüyorum.
<laughs> yapmayın Allah aşkına, yapmayın Allah aşkına.
E bunun sonucunu görüyoruz. E bunun sonucunu görüyoruz.
Şimdi aynısını, aynısını mesela aynısını ben ben e, bu tür e, akıl yürütmelere prensipte başından beri karşıyım.
Bak daha bunun yansımalarını da göreceğiz maalesef. Ben bundan memnun değilim.
Aynı şeyi mesela Fethullah Gülen Hoca Efendi için de söyleyenler var.
Tabii.
Yanlış bilgi aktarılıyor, e, yanlış yönlendiriliyor, yönlendiriliyor diye. Başbakan için de söyleyenler var. Yanlış bilgi veriliyor, yanlış bilgilendiriliyor, yanlış yönlendiriliyor diye. Ben Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin ya da Başbakanın bulundukları